iki bin yirmi bir yılı vekalet yoluyla kurban kesim bedelleri de belli oldu. Açıklama Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geldi. Kurban bağışları için seksen bir ilde de standlar kurulacak.
Diyanet İşleri Başkanlığı iki bin yirmi bir yılı vekaletle kurban kesim fiyatlarını belirledi. Açıklama Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'tan geldi.
Bağış aşamasından kesilen kurbanların ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasına kadar tüm süreçte binlerce kişilik bir ekiple bu organizasyon gerçekleştirilmektedir. Kurban vekaletlerinde her yıl düzenli bir artış yaşanmasına sebep olmaktadır.
iki bin yirmi bir yılı vekalet yoluyla kurban kesim bedeli yurt içinde bin yüz yirmi beş lira olarak belirlendi. seksen bir ilde de kurban bağış standları kurulacak. Yurt dışında ise kurban bedelleri dokuz yüz yirmi beş lira olarak belirlendi.
Kurban Bayramı öncesinde vatandaşlarımızın bağışlarını kolaylıkla yapabilmeleri için seksen bir ilimizde şehirlerin önemli noktalarında kurban bağış standları da kurulacaktır. bin üç şubemiz aracılığıyla il ve ilçelerde merkezi noktalara kurulacak.